YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Mustafa.
Maria. Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk mi amor?
Ne içersin?
Ben de bir soda içerim.
Bakar mısınız? Bir soda lütfen.
Neymiş o söyleyeceğin çok önemli şey?
Sen söyle.
Hayır, önce sen söyle.
Söyle işte.
Hayır, sen söyle.
Ben söyleyeyim isterseniz.
Baba.
Siz...
O abla kim baba?
Babanın iş yaptığı bir abla kızım. Öyle değil mi Mustafa?
Maria, ben de sana bunu... Maria! Maria!
Mustafa! Bırak gitsin.
Seninle sonra konuşacağız.
Ne stupida Maria, ne stupida. Adam gözümün içine baka baka yalan söyledi. Ne zaman akıllanacaksın sen, ha? Ha? Ne zaman, ne zaman?
Maria! Maria dur!
Maria! Her şeyi anlatacaktım sana. Söyleyecektim. Bir gelir misiniz? Melek, kızım dondurma yemek ister misin?
İsterim.
O zaman ablayla birlikte dondurma seçin. Hadi bakalım.
Tamam.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Yuvam dağılmasın diye ne gerekiyorsa onu yapıyorum Mustafa. Kocama sahip çıkıyorum.
Niye Gonca, niye? Benim sana yaptığım onca iyilikten sonra bana bunu neden yapıyorsun?
Kızım babasız kalmasın diye yapıyorum. Yuvam dağılmasın diye yapıyorum. Yıllardır emek verdiğim, sevdiğim adamı iki günlük bir hevese kaptırmamak için yapıyorum. Mustafa, ben ne yapıyorsam senin için, bizim için yapıyorum.
Biz diye bir şey yok. Anla.
Milletin ağzına laf vermeyelim istersen. Rezil olacağız.
Ne olacaksa olsun. Bitsin bu saçmalık.
Mustafa, o kadın benim seni sevdiğim gibi seni sevemez. Zora gelince ne yaptı? Bak kaçtı gitti. Ben buradayım ama. Ben hep senin yanındayım. Bak, tüm bu olanları unutalım. Hiçbiri olmamış gibi davranalım. Ben seni affediyorum.
Ben seni affetmiyorum ama. Şimdi beni daha fazla çileden çıkarmadan Meleği al, eve git. Hemen.
Mustafa, Mustafa, Mustafa nereye gidiyorsun?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.